Hepinize merhaba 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 arkadaşlar. Günün hangi saatinden ve dünyanın dört bir yanından bizi izleyen, bizi takip eden bütün izleyicilerimize, abonelerimize ve yorum yapan dostlarımıza sonsuz teşekkürler, sevgiler, selamlar dedikten sonra bugünkü videomuzda olaylar üstüne olaylar, flash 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 diyeceğiz arkadaşlar. Neden? Neden açıklıyorum. Çünkü bugün olmayanı yapacağız arkadaşlar. Yapılmayanı yapacağız ve biz bu kadar iddialıysak neleri başaracağız? İzleyin ve görün arkadaşlar. Bugün U F O'larla dans edeceğiz. U F O'lara ulaşmaya çalışacağız. U F O'larla neler yapılabilir bakacağız. Şimdi şuraya bir girelim bakalım. Burada bir uzaylı işareti var arkadaşlar. Allah Allah, bu nasıl bir şeymiş ki? Şimdi bize bir işaret vermişler. Bu işareti takip etmemiz gerekiyor. He, bu işaret bizi diyor ki eğer ki bu işareti takip edersen uzaylılara yaklaşırsın, U F O'ya gidersin diyor. O zaman bu işaretleri aklımızın bir köşesine yazıyoruz arkadaşlar. Sonra ne yapıyoruz? Evet, bu haritayı takip ederekten işimize başlıyoruz. Hazır mıyız? Hazırsak o zaman diyorum ki U F O dünyada kaç yılında görünmüştür? Sorumuz bu. Kaç yılında dünyada U F O görünmüştür? Hadi bakalım, doğru cevapları bekliyorum. U F O nedir? U F O'nun tanımını kim en doğru cevapla yazacak? Yazsın bakalım. Evet, şimdi şuraya bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Buraya U F O gelmiş. Uzaylılar gelmiş. Vay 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 vay, bize bir işaret bırakmış. Bu işareti ne yapmamız lazım? Bir incelememiz lazım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Buradan bize bir işaret, bir sinyal veriliyor. Bunu kesinlikle göz ardı etmeyelim arkadaşlar. Hadi üzerine üzerine gidelim. Hazır mıyız? Hazırsak tamam. Hadi girelim bakalım. Yavaştan giriyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş bu işin içine gireceğiz. Ama bizi öyle bir sürpriz bekleyecek ki arkadaşlar. Ben inanıyorum ki hayatımda hiç görmediğim bir şeyi göreceğim. Hadi hazır mıyız? Telefon. Evet, şimdi herkes G T A beşte bunu yazdığı zaman bakın şurada bir kodumuz var. Bu kodu yazdığı zaman gece oluyor. Hadi bakalım. G T A beşte yazdık mı arkadaşlar? Kodu yazdık. Tamam. Size şifrelerimi söylüyorum. Bir gece bekliyorsunuz. Gece oldu, gördünüz değil mi? G T A beşte onu yazdıktan sonra, o kodu yazdıktan sonra gece oluyor. Bakalım sabaha bizi nasıl bir sürprizle uyanacağız. Çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Siz de merak ediyorsanız. Evet, yaptınız mı? Kodu yazdınız mı? Evet, aferin size. Bu arada abone olursanız daha fazla kod, daha fazla şifre gelecek size. Şimdi karanlık oldu. Şimdi sinyalimizi takip edelim. Bize söyleneni yapmaya başlayalım. Siz de beni takip edin arkadaşlar. Neler yapacağız görün bakalım. Bayağı ıssız yalnız. Bayağı korkunç ama durun durun. Esrarengiz dolu bir gece. Evet, bizi bekliyor arkadaşlar.
Aha, sabah ettik. Gördünüz mü? Sabah oldu ve bakalım sabah olunca o kodu yazınca karşımıza ne çıkacak? Sürpriz! İşte bu, işte bu arkadaşlar, sürprizimiz buydu. O kodu yazanlara sabah uyanınca karşısına bu çıkıyor. Bunun adı neydi? He? Duyamadım. U F O mu dediniz? Evet, U F O. Hadi yanına doğru gidelim mi? Gidelim gidelim. Kesinlikle gidelim. Ben çok merak ediyorum. Orada ne olduğunu merak ediyorum. Biraz daha yakınlaşalım arkadaşlar. Yavaş yavaş yakınlaşalım. Nelerle karşılaşacağız bilmiyorum. Ama insan beklemiyorum. Buradan kesinlikle insan beklemiyorum. Hadi az kaldı. Güzel. Bakın bakın bakın, korumalar bekliyor arkadaşlar. Vay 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 vay, U F O'ya kimseyi yanaştırmıyorlar. Hey yavrum hey. Beni mi yanaştırmayacaksınız? U F O'nun anası gelmiş. U F O, U F O, U F O eder size. U F O eder size. Ee, hadi bakalım arkadaşlar. Bunlar bizim zaten nedir? Çantadaki kekliklerimiz. Hepsini indiririz. U F O'ya karşı adamları koymuşlar. Evet, güvenlik şeridini geçmeden, evet, güvenlikleri etkisiz hale getirerekten ne yapacağız? U F O'ya yaklaşacağız. Bakalım, çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Acaba onun içinde ne var? Bizi bekleyen ne var? Yoksa beni uzaya mı gönderecek? Bu U F O ile uzaya mı gideceğim? Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Acaba içeride ne var? Hadi bakalım. Yaklaşalım, yaklaşalım, yaklaşalım. Aha bak ya, yeşilliklerin arasında saklanmış. Hmm, kızdırıyorsunuz beni. Hepinizi indireceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu işi seviyorsun örümcek anne. Evet. Bu arada hmm, benim arkadaşım Ayten'i özleyenler, benim Ayten'le bir yarış yapmamı isteyenler Ayten ablaya özledik yazsınlar. Yorumlara yazsınlar bakalım. Hadi bakalım, like'larınızı bekliyorum. Oo, yorumlarınız beni çok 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 mutlu ediyor arkadaşlar. Heh, şimdi bunları indirdik. Güzel. Evet. Bakalım yarından sonra günlerden neydi? Cuma. Belki cuma günü ki videoda bir sürpriz sizi bekliyor olabilir arkadaşlar. Neden olmasın? Hadi bakalım, o sürpriz neyi merak edenler yazsın bakalım. Doğru tahmin edenler çıkabilecek mi? Cuma günü bir sürpriz çıkabilir videoda karşınıza. Hoho! Vay vay vay, burada arabalar var, makineler var, ateş ediyor. Ben sürpriz sürpriz derken beni de bir sürpriz bekliyormuş. Vay vay vay. U F O var ya, bana nasıl bir sürpriz yapmışsın ya. Manzaraya bak, bu arabada oturup U F O'yu izliyorlar. Vay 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 vay. Şuraya bak arkadaşlar, arabaya bak. Mini Cooper, hayatımın en güzel arabası. Bir gün çok zengin olursam, param olursa kendime Mini Cooper almayı çok istiyorum. Çok istiyorum o. Yok. Yok artık. Bu ne be? Huu! Uzaylılar gelmiş buraya. Aa, Ha, küçük dilimi yuttum. Büyük dilimi de ısırdım. Yapma. Uzaylı var arkadaşlar burada. Daha var mı? Daha var mı? Yok. Bir saniye, bir, bir saniye. Ay bu canlanır mı geri? Sakın. Ne olur sakın canlanma. U F O'ya doğru gidelim arkadaşlar. Uzaylı gördüm. İlk defa hayatımda uzaylı gördüm. Yarasa gibiydi. Çok değişikti. Aa, nasıl bir uzaylıymış öyle? Vay vay vay. Evet. Evet arkadaşlar şimdi bir saniye. Şu U F O'nun üzerine arabayla gitmeyi deneyelim mi? Kesinlikle deneyelim. Yapabiliriz arkadaşlar. Neden yapamayalım? Biz de yapamazsınız deyin bakalım. Hadi. Evet yavrum benim be. Arabayla U F O'nun üzerine çıkan kadın. Duyduk duymadık demeyin. Arabayla U F O'nun üzerine çıkan kadın. Anam! Bu ne? Ayağımın altında U F O çıktı. U F O çıktı diyorum ya. Yarasa çıktı. Ay ne yarasası ya? Ay uzaylı çıktı. Aa, canlandı bu. Bu canlandı, az önce ben bunu etkisiz hale getirdim. Hayır. Bunlar, bunlar yeniden canlanıyormuş. Ana. Yok artık, ben bunu arkadaşlar bunu etkisiz hale getirip bir an önce bunu, evet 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 bunu ben dünyadan silmem gerekiyor. Ama nasıl yapacağım, üzerime üzerime geliyor. Hadi ya ne olur git ya, git git git. Bu bana var ya arkadaşlar dokunursa ben de uzaylı olurum. Hayır ya, ben uzaylı Ayşe olmak istemiyorum. Hayır, ben uzaylı örümcek anne de olmak istemiyorum. Ay yanaştı. Ay çok kötü gözüküyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? İlk defa bu kadar yakınlaştım bir uzaylı. Anam ne yaptı bu uzaylı? Bir düğmeye bastı, beni fırlattı attı. Yapma ya. Ya U F O inceleyecektim ben ya. Ne yaptı uzaylı ya? U F O incelememi engelledi ya. Ya hayır ya, bu bana yapılmaz ama ya. Dünyaya gönderdi beni. Nasıl bir uzaylıymış bu? Ya ben de dünya, uzaya gitmek istiyordum. Uzaylı aldı U F O'yu gitti ya. Ya. Hayır ya, kabul etmiyorum. Hayır, ben uzaylı örümcek anne olmak istiyordum. Ben de uzaylı olacaktım. Hayır ya, uzaylı iksiri içirin bana, ben de uzaylı olayım. Ben de U F O ile dünyadan kopup gideyim ya. Ne olur U F O geri gel be. Hadi be. U F O'yu gören kadın oldum. Vallahi bütün haberleri söyleyeceğim. U F O'yu ben yakından gördüm. Üstüne de ayak bastım diyeceğim. Arkadaşlar U F O'm gitti ya. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm arkadaşlar. Sizi çok seviyorum takip ettiğiniz için. Çok çok teşekkürler. Takipte kalın. Cuma'ya sürpriz bir video geliyor.